Selamünaleyküm.
Sen malsın.
O kadar uzakta tabii uzakta arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yanımda Hamza ve Yunus var. Kardeşim.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet.
Bu abimin kanalı ya. Size bir espri yapacağım.
Hadi.
Burada at görmüşken bir espri yapayım.
Hadi.
Ee, erkek ata ne denir?
Ne denir?
Bayat.
Aa, beni sevdi lan bu. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bugün e, zaten şeyden görmüş olduğunuz gibi, başlıktan görmüş olduğunuz gibi kuzenim Hamza ile beraber kardeşim Yunus'u Minecraft'ta kapıştıracağız.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi burada değişik değişik etaplarımız var.
Arkadaşlar bakın şurada parkur var.
Burada yapı kapışması yeri.
İskelet neden yaptınız ya?
Burada parkur yeri.
Burada
Burada P V P yeri ve burada da işte kaçma yeri falan.
Oy.
Evet arkadaşlar, şimdi hepsini sırayla göreceksiniz.
İskeletler var arkadaşlar.
O zaman ilk olarak yapı kapışmasından başlayalım. Şimdi hepiniz yanıma gelin.
Evet. Geldik.
İskeletlere bak şerefsizler.
Neredesin? Nerede?
Gelin bakayım yanıma. Işınlıyorum sizi. Tamam Hamza geldin. Şimdi basıyorum. Siz geri çekilin.
Hemen bas. Ne çıktı?
Geri çekilin bakayım.
Ne çıktı? Hamza çekil oradan.
Hamza çekil oradan.
Hamza çekil.
Ama sizi bir neyse bu etaptan sonra hayatta kalmaya alacağım. Ne geldi? Araba geldi.
Araba.
Araba atlatacağım.
Tamam.
Şimdi ikiniz de araba yapacaksınız ve birbirinize bakmak yok, tamam mı?
Lan ben öbür tarafa gidiyorum.
Evet. Hamza'nın yeri sarı taraf, Yunus'un yeri de yeşil taraf. Hamza ne yapıyorsun?
Birbirimize bakarsak
Bir şey yapmıyorum ya.
Ben zaten sizi görüyorum.
Bir şey yapmıyorum ya.
Şimdi başlayayım. Ben hızlandırılmış çekimi alacağım.
Ceza var mı? Aa, aa, araba atlatacağım.
Ceza bakarsanız var.
Seviyorum gelemem. <laughs> Oğlum biz ilk araba mı yapacağız şimdi?
Evet. Şimdi araba yapın. Hamza sen neredesin oğlum?
Oy. Ben ben sarı alandayım lan.
Ha tamam, görmedim. Şimdi hadi başlayın. İkiniz de birbirinizin ekranına bakmayın. Ben de hızlandırılmışı alacağım.
Yapalım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi hızlandırılmış çekimde siz izleyeceksiniz.
Araba mı?
Evet, araba yapacaksınız. O zaman hızlandırılmış çekim başlasın.
Şimdi arabamda seviyorum seni dikkalamenta.
Şimdi ben tableti buraya koyuyorum. Siz istediğinizi yapın. Ben burayı zaten hızlandıracağım.
Göremedim dikkalamenta.
Artık başlasana yanınıza. Araba yapacaksınız biliyorsunuz değil mi?
Kaç dakika var?
İki dakika.
Oha.
Ben
Baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. Adır baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma.
Kaç saniye?
on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ve sıfır.
diğer tarafa da yapmam lazım. Dur. Allah. Herkes bıraksın.
Eller havaya,
Arabaya.
Şimdi.
Tabletim nerede? Tabletim olmuş.
Evet arkadaşlar, oda baskınından sonra devam ediyoruz.
Arkadaşlar yaptık.
Arkadaşlar şimdi herkes buraya gelsin.
Ben tanıtabilir miyim sana?
Bekle tamam. İlk Yunus'unkine bakıyoruz. Hamza gel yanıma.
Hamza'nınkine bak Hamza'nınkine.
Hayır ilk Yunus seninkine.
Hamza'nın. Tamam. Ben size tanıtırım.
Hamza gel bakayım. Hamza'mı Hamza'yı yanıma taşınıyorum.
Hamza benimki çok emek verdim buna.
Şimdi jüriniz benim.
Hamza gel benim tarafa. Yüreğimiz sensin.
Tamam yerinde dur.
Evet.
Şimdi.
Şimdi.
Ee, bak. Şimdi Yunus'un arabasına bakıyoruz.
Tekerleklerim çok kötü.
Bekle. Aa, burası da böyle. Ve şuralar yok.
İçin, içini
Ne?
Demiştim sana o kadar.
nereden bildin?
Demiştim sana kapıları yap diye.
Kapı kolu yaptım ama.
Aa, bu kapı kolu mu?
Ama bunun arkası yok.
Evet. Tamam.
Arkası yok, kötü.
Ama kapı kolum var. Kapı kolu.
Evet kapı kolum güzel.
Kapı kolu.
Önden acayip iyi.
Haydi gelin, haydi gelin, benimkisine gelin, benimkisine gelin.
Bekle bekle. Şimdi akşam testi.
Akşamda nasıl?
Oo parlıyor.
Uy, farım çok iyi.
Ben bunu kayıt dışı yani hızlandırılmada söylemiştim.
Hamza.
Ama arkası yok kanka, arkasında puan düşer he.
Tamam.
Arkası yok. Arkadan puan düşecek.
Ama çok büyük yaptım.
Ama kanka
Evet.
Yani çok uğraştım.
güzel yapmış he.
Oğlum ben çok e, büyük yaptığım için o kadar zaman yetmedi bana.
Hadi benimkisine.
O kadar zaman yetmedi.
Tamam şimdi Hamza'nınkine gidiyoruz.
Yetmedi.
Ve Hamza'nın arabası böyle.
Bakayım. Bak benim emeğim emeğime doğru bu bence benim emeğimden daha kötü.
Hmm. Şimdi bakıyoruz. Bunlar ne? Araba yolda giderken pıt pıt diye bırakıyor mu yani?
Ya bu ne? <laughs> Bu ne? Ya bu şey gaz gaz gaz.
Hayır bak güzel de. Gaz da.
Ama çok iyi durmamış bence.
Evet yani bak şunları birleşik yapsan daha havalı olurdu.
Jüri üyeleri.
İyi tamam.
Önden, önden bir bakabilir miyim ben?
Şimdi içeri bakıyoruz. İçeri girme yeri de yapmış ama dışarıdan girilmiyor. Kötü biraz.
Bu ne? Ha, doğru, kol su sürücü yeri.
Ee, bak bu nasıl olur biliyor musun Hamza?
Direksiyon.
Cam. Cam içeride olur bunun. Sen dışarı yapmışsın.
Tamam. Ha, bir de bu ne?
Bak şimdi farları böyle.
Bu ne? Şu ışıklar. Şu ışıklar.
O ışıklar ne? Evet.
Eşek yani.
<laughs>
Yani bunların yani bizim dediğimiz yerde yapılması lazımdı.
Ama şey, e, farı nerede? Gece bir yapabilir misiniz jüri?
Gece yapıyoruz.
Jüri üyelerimiz.
Gece yaptığımızda güzel güzel ama far.
Ama güzel ama farları yok. Bunlar göz o zaman sunucu.
Evet.
<laughs> Sunucu bey.
Şimdi puanlıyorum. Bak neydi biliyor musun? Sende var ama onda yok. Ben kayıt dışında öyle demiştim. Aa, Yunus'un camı varken Hamza'nın da Hamza'nın şeyi ay farı vardı. Hamza'nın camı yokken de Yunus'un farı vardı.
He.
Öyle bir şeydi galiba.
Tamam hadi. Kim kim daha iyi?
Ve bunun üstü açık.
Kim kazandı?
İşte
Şimdi bekle. Güzel ama çok değişik bir üstü açık. Şimdi gündüz yapıyoruz.
<laughs>
İkiniz de çok güzel yapmışsınız.
Hangisi?
benimki bilmiyorum yani.
Şimdi Yunus'unkini, ikinizinkini de onar puandan başlatıyorum ve düşürüyorum. Şimdi burası git yok olmadığı için iki puan gider.
Burası çok dışarı, evet.
iki puan gider.
Tekerleklere de o kadar özen vermedim.
Tekerlekler ama güzel. Yani yine de yapmışsın.
Evet, güzel gözüküyor.
Yunus'un şu an sekiz puanı var. Hamza'ya geldik bak. Birincisi bu gazlar yani böyle yan yana dursa daha iyi olurdu.
Yol yolda yolda bir de adamların arabasını çok uzun yapmış.
Heh. Evet. Ama olsun yani.
Ama iyi.
Bu birleşik olsa daha iyiydi ama buradan bir puan gitti.
Bu cam böyle biraz daha yukarıda olsaydı veya kapı kolu falan koysaydın düğmeyle o da iyi olurdu. Şu tekerlekler var ya biraz arkada olsa daha iyi olurdu.
İki puan. İki puan mı?
O yüzden üçüncü puan da gitti.
Yani tak.
Bak takım tutmuyorum gerçekten takım tutmuyorum. Yani gerçekten yani bak seninki de çok güzel.
Takım tutmuyorum.
Onunki de çok güzel.
Ama oğlum ben çok emek verdim.
Darılma.
Yani darılmak yok. İyidir.
Onunki zaten büyük ama çok iyi oynadınız.
Evet.
Bu e, bu turun galibi Yunus oluyor.
Çok iyi oynadım.
Ve sıradaki turumuza geçiyoruz.
Gel. Minecraft'ta gelsene bir. Bana bak. Alper.
Gelin.
Gel bir. Alper.
Belki de burada sen olacaksın Hamza.
Evet, bunu da sen alabilirsin.
Şimdi yerinizde durun. Sizi buraya çağıracağım.
Tamam.
Hamza buraya gel.
Yerden başlıyoruz, yerden.
Yok yok. Tamam yerden başlayın o zaman.
Öbür çünkü merdiven koyduk oraya.
Öbür kanka öbür yarışmalar dur bekle.
Durun şimdi ben şuralara yatak koyacağım. Siz şeyinizi alın.
Ha, ha, ha hayatta kalmaya geçin. Hayırlı.
Evet durun. Ben şimdi geçireceğim size. Ama durun ilk önce yataklarınızı koyayım.
Ben geçerim.
Ve beni geçirin.
Oğlum nasıl geçiliyordu lan, ben de unuttum şimdi.
Şimdi durun yataklarınızı koyuyorum.
Arkadaşlar çok uzun zamandır Minecraft oynamadığım için unuttum ya. O kadar unuttum resmen.
Ben de. Ben de.
Juri bana şey ver hemen.
Sesli mi?
Evet evet. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Abi bak.
Ama küfür dışında.
Yani Yunus çok iyi yapmış. Tebrikler abi.
Tamam geçin yerinize. Sizi şimdi hayatta kalmaya alacağım.
Hay buradan başlıyor Hamza. Yok öyle ya ama. Hayatta kalmaya geç, beni de hayatta kalmaya geçir.
Tamam durun şimdi geçiriyorum herkese.
Ben geçmişim.
Ya aynen.
Yok yok uçuyordun oğlum az önce.
Geçmiş miyim? Yok geçmişim pardon.
Hayır. Geçtikten sonra yatak koy.
Bakın herkes şu anda hayatta kalmada.
Ben hayatta kalmayı. Sen? Evet. Hayatta kalmayı.
Tamam şimdi merdivenden tırmanın ve yatağınızdan yatağınızdan spawn point alın.
Musti yatak yatak.
Yukarıda yatağınız var. Çıkın bakalım.
Çıkmadan ölürsek.
Ee, kötü olur.
Hamza.
Hı.
Şimdi başlıyor sayın seyirciler. Ve Yunus en başta öldü. Ne alaka?
Durun durun durun. Bu daha başlangıç.
Tamam şimdi başlayın.
Aa!
Hamza yine düştü. İlk bitiren kazanacak, koşun.
İlk bitiren mi? Tamam.
Ya!
Arkadaşlar bu herkes için.
Bak Hamza orada koşsan daha iyi olur. İkiniz de orada koşun. Oğlum yapamayacak mısınız?
Aa, aklıma bir şey geldi. Musti.
Oğlum bak parkur etabından ikiniz de gitmeyin.
Hakkını helal et.
Benim de aklıma bir şey geldi.
Hayır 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
<laughs> Ya.
Öyle bir şey yok. Maalesef. Hadi.
Yanarak oynuyorum lan.
Öl artık.
Ya.
Ölmen için.
Ya.
Canın azdı zaten. Hadi.
Ah bir yeri yaptım.
Şu anda Yunus Emre Hamza'dan önde. Hamza da Yunus'un aynı yerinde.
Ya.
Yunus Emre ilerliyor. O merdivenlerden tutunabilir mi acaba? Büyük soru. Yunus Emre tutundu. Yunus Emre ilerliyor.
Hadi bakalım.
Checkpoint yok mu lan buralarda?
Orada
Sen malsın.
koşmana gerek yoktu. Bekleyin, ben zor yerlerde tekrardan size şey yapmak için, spawn point almanız için şöyle şeyler yapacağım.
Dur alıştım ben biraz. Alıştım. Zor yerlerde böyle benim geldiğim yerde mesela spawn point olması lazımdır resmen.
Oğlum orada koşmana gerek yoktu. Orayı koşmadan da yapabilirdin. Hamza bak buraya da senin için yatak koydum. Buraya kadar gelirseniz spawn point alabilirsiniz.
Yes. Nereye?
Şu ortaya falan.
He tamam gördüm.
Şu merdiveni yanlış
Ben az önce
Ya oğlum.
koymuşlar.
Telefon kayıyor bir de.
geldim yani. Ya.
Tamam sizi buradan alıyorum o zaman.
Tamam oradan al.
Hamza bak seni buradan alacağım ama hareket etme, tamam mı?
Arkadaşlar bilgisayardan oynamıyoruz ya ondan.
Bekle. Hamza yerinde dur. Tamam.
Beni de al yanına.
Yunus buraya alıyorum seni de.
Tamam al.
Yerinizde durun, hiç başlamayın.
Nasıl oluyor oğlum lan?
Tamam yerinde dur. Şimdi bismillah başlayın. Burada yapacağınızı söyleyeyim mi?
Önümüze doğru mu?
Slime'dan oraya atlayacaksınız ama koşarak.
Biliyorum.
Spawn alsana. Almadın mı?
Yok.
Spawn aldın mı Hamza?
Ben
Ben mi?
Sen malsın.
almamışım.
Almadım.
Hamza niye orada öyle yaptın? Bekle, yapabilir misin? Dur. Ben Hamza'ya odaklandım şu an. Hamza eğilmekten çık, koş.
Lütfen, lütfen bana da orayı çek beni.
Dur çekeceğim.
İşte.
Hamza
Sen malsın.
gitti ve yere düştü. Şimdi gelin buradan spawn alın.
Beni de hemen oraya çek. Beni de hemen oraya çek.
Bak arkadaşlar bu artık bitti.
Böyle mi spawn oluyoruz?
Evet yatağın üzerine tıklayın. Yunus ya doğsana.
Doğdum.
Hemen spawn point al.
Tamam, aldım.
Aa!
Aldın mı sen Hamza?
Aldım da ben yenildim.
Ee, koşarak mı yapacağız orayı?
Heh, evet orayı koşarak yapacaksınız. Sakın eğilmeyin orada. Eğilmeyin orada. Eğilirseniz zıplam zıplayamazsınız. Uy! Hamza yapmıştı.
Aa! Kaydım lan.
Yunus Emre ilerledi.
Ah, ah.
Orada tutunman lazım. Bak en geriye git. Bak nasıl yapacağını göstereyim mi?
Biliyorum. Eğilerek geriye gittim.
Ya!
<laughs> Hamza yine düştü. Yunus'u Yunus Yunus yaptı.
Ay ben benim ya.
Ya böyle işin.
Yunus. Bakın bir tane hakkınız var. İstediğiniz yerde sizi yanıma çekebilirim.
Bir tane hakkım var.
Evet.
Ben, ben.
Tamam Hamza sen nereye gitmek istiyorsun? Bak şu en fazla bura.
Önüm. Tamam oraya kadar.
Yunus sen? En son yok.
Dur ben daha hakkımı kullanmak istemiyorum. Birazdan kullanacağım.
Haydi.
Tamam yerinde dur. Tamam. Başla.
Başlayayım mı?
Yunus kullandırayım mı?
Kullan.
Dur.
Allah benim.
Neyse devam et. Sonra boşuna harcamış olursun.
Ya yapamam yapamam.
Yaparsın hadi koş.
Yapamam.
Oğlum ben burayı yaptım. Yunus gitti ve Yunus.
Yeah!
Yunus bu etabın sahibi oluyor.
Baba Piro.
Hamza orada. Evet Hamza ne düşünüyorsunuz? Ne?
Bir şey değil.
Hayır oğlum bak darılma harbi.
Tamam tamam.
Bak daha iki tane etabımız var. Orada kazanabilirsin.
Evet. Kazanıp ben P V P'de iyi değilim zaten.
Tamam. Şimdi ikiniz de P V P alanına alayım.
Al yanına çek.
Ama şarja koyacağım tableti. Şu anda videoyu kesmek zorundayız.
Arkadaşlar şarjım bir. Hemen şarja koymam lazım.
Bakın.
Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi Yunus'la Hamza setlerini giydi ve savaşına başlayacaklar.
İki.
Az önce kaydı alamadım çünkü galiba şarj bitmişti. O zaman biz Millah başlayın. Son tur bu. İlk tur olacak. Tekte bitecek. Kim vurdu? Hamza.
Ben.
Hamza senin canın az mıydı?
Evet.
Ne?
Tamam, bir daha yapın.
Şimdi doldu.
Bir daha yapın.
Dur. Hamza beni öldür.
Full değilmiş onun canı.
Beni öldür. Öldür beni.
Bu sayılmayacak e, canı dolması için. Tamam.
Tamam.
Canım yok ki.
Şimdi biz Millah başlayın. Şu anda ikisi de birbirlerini yokluyor. Yunus Emre vuracak Hamza mı? İkisi de birbirine vurdu. Yunus Emre vurursa ölür. Şu anda eşit. Ve Yunus öldü.
Aga be.
Bir bir son tur.
Son tur.
Gelin bakalım. Hamza canını doldur.
Canım canım iki şu an. İki kalbim var.
Tamam canını doldur. Öldür şunu. Öldüreyim ben seni.
Hayır. E, iki buçuk. İki buçuk kalbim var.
Hamza seni keserim.
Tamam hadi geç. Yerine geç. Son tur.
Dur lan. Şey şey toprak.
Ondan sonra dayanma etabı var. Tamam bırak onu. Elinize kılıçlarınızı alın.
Dur tam alayım. Tam.
Biz.
Dur ben de alayım.
Mil. La başlayın.
Tamam.
Hadi bakalım. Şu anda Hamza önde gibi. Hamza vurdu ve bu etabın galibi Hamza. Şu anda iki bir Yunus Emre yeniyor. Hamza bu etabı alırsa.
Hayır bu tarafa.
Tamam şimdi setlerinizi aşağıya atın.
Durun bekleyin, benim daha canım az.
Hayır.
Ay.
Hayır hayır bitti bitti.
Değil mi?
Bitti. Bu etap bitti. Setlerinizi aşağıya atın. Bırakın yani.
Al.
İkinizi diğer yere alacağım.
Aşağı atayım.
Ben kılıcımı her şeyimi attım.
Ben kılıcımı şeyimi atmadım.
Şimdi durun.
Şeye koydum ya. Atmayı bilmiyorum.
Tamam oradan geçin şimdi. Buradan geçin ikiniz de.
Gel yine.
Bekleyin ama çok hızlı geçmeyin. Şuraya alacağım sizi.
Benim yemeğim de var he.
Durun şunları öldüreyim.
Anam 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 bunlar bana vurdu.
Kaçın oradan kaçın.
Biri bana vurdu, biri bana vurdu.
Tamam canınızı dolduracaksınız sonra.
Gelsene.
Benim canım full.
Yunus öldür lan.
Yunus biz seni öldürelim bir.
Öldürsene lan beni. Enayi. Lan içeri girdim lan bunlar sayesinde.
Durun işte bakın. Bu etapta savunma etabı. İkinizi de öldüreceğim şimdi.
Ben
Canınız full gelsin. Şimdi sizi içi...
benim full, benim full, benim full.
Bekle bekle. İçiniz, ikinizi de içeri alacağım. Şunların önlerini kapatayım.
Aa bizim kılıcımız yok, bir şeyimiz yok la.
Oğlum sadece savunacaksınız, kaçacaksınız. Vurmak da yok. Şimdi önlerini kapadım, gelin bakayım buraya. Işınlayacağım. İlk Yunus'la başlıyoruz. otuz saniye dayanabilen kazanacak.
Dur lan.
Biz. Bekle. Şimdi başlayacağız.
Hayır hayır, en fazla dayanan.
Kalbi taş.
Hayır. otuz saniye.
Lan bunlar bana çekildi vuruyor.
Bismillah başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saniye dayanabildin.
Hamza dokuz saniye dayanabilir mi? Onu sen.
Dayanabilir. Senin canın full müydü şimdi?
Benim canım full değil şu an.
Tamam Hamza, seni öldürelim o zaman be.
Hayır full oluyor, full full. Full oluyor.
Oluyor mu bakalım?
Oluyor oluyor bak.
Oluyor evet.
Oluyor. İşte.
Tamam. Oğlum şuradaki iskeletler birbirlerine saldırdı. Sayılmasın bence.
Full al. Full al.
Ne?
Sayılmasın oğlum. Şu iki iskelet birbirine saldırdı.
E tamam.
Birbirlerini öldürdüler.
Biz de onu istiyoruz.
Hayır.
Lan nasıl lan?
Dayanacağız.
Ben
Tamam Hamza gel bakayım. Çekiyorum seni. Bismillah dediğinde başlayacak. Bismillah başladı. Bir, iki.
Lan bunlar benim.
Hamza dışarı geçtin. Dur öl bir. Tamam.
Onlar
Bir daha çekeceğim. Bir daha çekeceğim.
Hocam.
Bismillah başladı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. sekiz.
Sekiz. Hayır lan dokuz.
sekizde öldü.
Ya şurada
Hayır sekiz, sekiz.
sekiz.
Tam sekizde.
Bu da aynısı
Tam
Hayır bekle.
olmuştu.
Tam sekizde öldü.
sekizde kanka. Kanka sekizde.
Tam sekiz.
Bu da aynısı oldu kanka.
Tamam bekleyin tamam. Hepsini bir öldüreyim. Birbirlerine saldırıyor bunlar.
Şimdi bir daha P V P.
Evet ikiniz de yok. Bitti. Hamza rövanşa var mısın? Yani rövanş yapmak istiyor musun?
Yavaş ne?
Yani bir daha.
Bir daha.
Hamza.
P V P.
İstiyor musun?
Dövüşecek mi? Evet.
Evet.
Tamam. Tamam. Ben alıyorum.
Şu anda üç bir. Hamza içeri gel.
Dur bekle.
Gel içeri.
Oğlum benim kaskım kırılıyor resmen. Bana yeni zırh ver.
Canı kaç.
Benim de kırılmış her şeyim.
Bak. Bak.
Benim her şeyim yarı lan.
Oğlum bir vurmayla gitmez hemen. Tamam. Git full setine.
Giydim.
Dışarı kaçmak yok. İçeri gir.
Ne?
Bismillah deyince başlayın. Canınız full değil mi?
Aa, oha benimki çok az.
Öldüreyim hemen seni. Öldüreyim öldüreyim.
Tamam öldür öldür.
Senin full mü?
Netherite kılıçla vuruyor lan.
Full mü senin?
Benimkisi full.
Evet.
Tamam. Bismillah. Başlayın. Hamza alabilir. Yine bunu üç tur yapacağız bu arada. Tamam.
Tamam.
Birinci turu Yunus Hamza aldı. İkinci tur başlıyor. Bismillah.
Oo, bana ne önce geldi bir yanıma. Ama yine de ben geldim.
Tamam. Canınızı doldurun.
Benim full değil.
Benim bakalım. Tamam.
Dur oğlum bana vursana.
Şu anda alan kazanacak.
Öldürsene beni. Netherite set.
Ben öldüreyim ben.
Netherite set. Bu Mustafa'da Netherite kılıç var lan.
Hadi.
Yaratıcılıkta ya.
Hadi bakalım. Bismillah başla. Son tur. Kıran kırana. Başladı. Ve kim alıyor? Vuran kazanır galiba. Yunus Emre kazandı. Olsun, sıkıntı yok. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Yanıma gelin.
Galip.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Hoşçakalın. Ve bay bay.
Bir tane daha P V.
beş like'da beş like'da devamı gelecek.
Ne?
Allah'a emanet olun.
Oğlum ben